Günaydın, geri sayıma hoş geldiniz. Yeni bir güne uyandık. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Bu sabah Burcu Ünüvar konuğumuz. Burcu Ünüvar, T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü. Ona günaydın, hoş geldiniz yayına diyelim. Birazdan ekonomiye dair değerlendirmelerini alacağız ama bugünün gündeminde öne çıkan başlıkları da şöyle kısacık bir hatırlatalım. Bir kere piyasalarda bir Fed ve İngiltere Merkez Bankası etkisi izledik. Fed'den sürpriz yoktu. Ancak İngiltere'den bir sürpriz var. Faiz artışı ile ilgili özellikle bir adım atabileceği beklentisi vardı İngiltere Merkez Bankası'nın. Ama gevşek politikasına devam ediyor İngiltere. Hem faizlere dokunmadı hem de tahvil alım azaltımı ile ilgili herhangi bir adım atmadı. Ancak Fed tarafında da sürpriz yoktu. Bütün bunlar piyasaların risk iştahını artırırken aslında bugün Amerika'da gözler tarım dışı istihdam verisinde olacak. E, Bu arada piyasaları dışarıya dair konuşurken bir ekleme yapmakta da fayda var. Ee, özellikle e, Çinli bir gayrimenkul şirketinden daha olumsuz haberler geliyor. Bu sabah Asya piyasalarında risk iştahını azaltan bir gelişme. Ee, Evergrande ve Fantasia'nın ardından Çinli Kaisa Grup'ta borç ödemesini e, yapamadı. Hisse senedi ve tahvilleri de işleme kapatıldı. Şimdilik Çin nasılsa devreye girer ve önlem alır gibi bir algı var ve olumsuz etki Asya piyasalarıyla sınırlı. Ancak tabii bu konu yakından izlenmesi gereken bir konu. Şimdi içeriye döndüğümüzde biz hem e, doları izliyoruz hem dün Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın açıklamaları vardı. Düşük enflasyona ve kur istikrarına önem veriyoruz şeklinde değerlendirmeleri var. Birazdan bakacağız. Bu arada doların dokuz yetmiş altıya kadar yükseldiğini gördük. Şu an dokuz yetmiş üçte. Borsada bir kapanış rekoru vardı. yüzde bir virgül seksen beş yukarı yönlü bir e, hareket sergiledi BIST yüz endeksi. OPEC üretim planını değiştirmedi. E, bu arada e, buna rağmen e, özellikle İran'la ilgili haberler ve Amerika'nın strateji, stratejik olarak rezervleri kullanma ihtimali gibi haberlerin de yayılmasıyla bir miktar petrol fiyatlarında düşüş yaşandığını gördük. Küresel gıda fiyatlarının on yılın zirvesinde olduğunu e, söyleyebiliriz. E, F A O'nun e, küresel gıda fiyat endeksi Ekim'de yüzde üç virgül dokuz arttı. Ons altın bin sekiz yüz dolara yakın, gram altın da beş yüz altmış lira bu sabah. Kabaca piyasanın özeti bu ama ayrıntılarda pek çok konu var elbette konuşulması gereken. Burcu Ünüvar'a e, tekrar bir günaydın diyelim ve soralım. E, ayrıntılandıracağımız pek çok konu var ama sizinle hep sohbete başlarken ben büyük resimden başlamayı seviyorum. E, çok da güzel anlatıyorsunuz. E, bize dünyadaki büyük fotoğrafı bir tekrar çeker misiniz? Yani ekonomik gidişat olarak e, dünya nereye gidiyor ve biz Türkiye olarak bu büyük resimde nerede yer alıyoruz?
Teşekkür ediyorum öncelikle, iyi yayınlar. Şimdi birazcık e, karışık bir döneminden geçiyoruz dünyanın. iki bin sekiz krizi üzerine tam böyle kalıcı olarak toparlanıp toparlanmadığından emin olmadığımız bir dünya büyümesi vardı. Üzerine Covid geldi. Elimizden gelen bütün önlemlerle sahaya indik tüm dünyada. Maliye önlemleri, politik para politikası önlemleri ve o bir canlanma yarattı. Aslında çok hasta ateşi çıkmış birine ateş düşürücü verdiğimizi düşünün. Bir anda ayağa kalktı, ya ben iyiyim dedi. Şimdi o toparlanmadan aşağı geldiğini görüyoruz dünya ekonomisinin ve şunu anlamaya çalışıyoruz. İlacın etkisi mi geçiyor?
Yoksa aslında biz hiç hastanın toparlanmasını zaten sağlayamadık mı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Yakın zamanda büyüme sürprizleri hep aşağı yönlü. Tam böyle bir dönemde hiç arzu etmeyeceğimiz de bir şey oldu. Hem tedarik zincirlerindeki kırılma, hem e, enerji ve maden piyasasındaki gelişmeler nedeniyle de arz yönlü bir enflasyonla uğraşmaya başladık tüm dünyada. Bunun üzerinde tabii ki iklim krizinin yakın dönemde çok popüler olması ve bu tarafta atılan adımların da etkisi var. Yani yeşil dönüşüme hitap eden metallerin fiyatlarının çok arttığını görüyoruz. Bu da bir enflasyon yaratıyor. Şimdi büyümenin aşağı yönlü, enflasyonun yukarı yönlü olduğu, olabileceği bir e, küresel ekonomi e, resmi var elimizde ve bu politika yapıcı için de uğraşması çok zor bir resimdir. Tüm bunların içerisinde de bir de hiçbir zaman tam şeffaf olarak anlayamadığımız Çin meselesi var. Eğer Çin'deki sıkıntı sadece inşaat sektörü değil, yerel yönetimlerin borcuyla bunu birleştirerek okuduğumuzda kalıcı hale gelecekse ya da daha da derinleşecekse endişe etmemiz gerçekten gerekiyor. Çünkü Çin'in bir özelliği var, kendi krizini ihraç ediyor Çin. Yani önce kendini kurtarıyor, dışarıya ihraç ediyor. Ve şu anda şeffaf olmadığı için bunu da anlayamıyoruz. Dolayısıyla pek çok riski masanın üstüne koyduğumuz ama hangisi gerçekleşecek, ne olacak okuyamadığımız bir küresel ekonomi içerisindeyiz. Bu resim içerisinde Türkiye büyüme cephesinde özellikle dış talep nedeniyle canlı bir seyir izliyor. Ancak enflasyon cephesinde son derece temkinli olması gereken bir dönemin de içinden geçiyor.
Şimdi enflasyon deyince doğrudan sokaktaki vatandaşı, yani hepimizi ilgilendiren bir konu. Son dönemde hem fiyatların çok arttığını görüyoruz, hem enflasyon var, hem hayat pahalılığı var ve bir şekilde alım gücünün de düştüğü bir süreç yaşanırken en kötünün de geride kalmadığı algısı giderek yerleşiyor mu? Ne dersiniz? Yani biz hep bir baz etkisiyle enflasyon nasılsa bir noktada düşecek, enflasyon geçici söylemini duyarken aslında yavaş yavaş ekonomistler bunun böyle olmayabileceğini ve bizim çeşitli şekillerde dışarıdan da kısmen ithal ve içerideki gelişmelerin de tetiklediği enflasyonun yüzde yirmiler ve üzerinde kalıcı olabileceği gibi bir söylemle de karşı karşıya kaldık. Bu arada Merkez Bankası'nın para politikası söylemini değiştirdiğini de gördük. Ne dersiniz? Yani enflasyonda biz ne, bizi ne bekliyor?
Aslında bu sorduğunuz soru tüm dünya için geçerli. Örneğin Avrupa Merkez Bankası Lagarde ısrar ediyor, enflasyon geçici diyor. Ee, ama e, İngiltere Merkez Bankası dünkü hareketine karşı söylemlerinde, üyelerinden gelen söylemlerde enflasyon konusunda daha temkinli konuşuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yine aynı şekilde enflasyon geçici mi kalıcı mı, tam geçiş e, dönemlerini çünkü biz iktisatçılar modelleyemiyoruz. Fakat şunu biliyoruz ki enflasyonun kaynağının ne olduğu da bizi ilgilendiriyor. Sadece enflasyonun seviyesi değil ve yakın dönemde Ee, sadece Türkiye'de değil, dünyada gıda enflasyonu son derece yüksek. Doğrudan insan hayatını, insan kalitesini etkileyecek, hayatın kalitesini etkileyecek bir durum. Ve biz artı şunu da biliyoruz ki enflasyon en fazla düşük gelir grubundaki insanları vurur. O nedenle enflasyon geçici mi kalıcı mı? Bunu tartışmaya tüm dünyada, ülkemizde de devam etmekte bir sakınca yok ama özellikle gıda grubu üzerinden düşük gelirliği vuran bu enflasyonla mücadele etmemiz gerekiyor. Geçiciyse de mücadele etmemiz gerekiyor, kalıcıysa da mücadele etmemiz gerekiyor.
Şimdi enflasyonla mücadele ederken ve fiyat istikrarı ile ilgili adımların atılması beklenirken ki orada da bir söylem değişikliği var. O konudaki yorumunuzu da merak ediyorum. Bir yandan parasal bir gevşek duruş var. Çünkü faiz indirimlerine devam ediyor Türkiye dünyanın aksine. Acaba bu maliye politikalarıyla da desteklenen bir gevşek politika olacak mı? Ne dersiniz, önümüzdeki yıl için ne bekliyorsunuz?
Burada zannediyorum elimizdeki en güncel pusula sizlerin de aktardığı gibi dün Sayın Elvan'ın yaptığı açıklamalar. Kendisi orada daha ortodoks bir yaklaşım sergiledi ve dedi ki hayır, maliye politikasında herhangi bir gevşeme olmayacak. Burada tabii canlı iç talebin destekleyeceği vergi gelirlerine de atıfta bulunduğunu düşünüyoruz. Ee, ancak maliye politikası cephesinde bir gevşeme olmayacağını söyledi. Mutlulukla karşılıyorum ben bunu. Ortodoks yaklaşımlar biraz önce anlattığım resim içerisinde, çünkü ortodoks politika yaklaşımları tüm dünyada geçerliliğini koruyor ve hatta bir miktarda arttırıyor. Yine e, Sayın Elvan'ın bu konudaki en yetkin isim aslında e, istikrar vurgusunu çok anlamlı ve önemli buluyoruz. Enflasyon konusunda da son derece temkinli mesajlar içerdiğini, o mesajlara gidecek bir yola işaret ettiğini görüyoruz. Zannediyorum Türkiye'nin önündeki yolun bu yol olması doğru olacaktır.
Peki Burcu Ünüvar'la devam edeceğiz ama kendisinin de işaret ettiği ve hatırlattığı üzere Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın açıklamaları var. Özellikle ihracatı desteklemek amacıyla yüksek kur hedeflendiği yorumlarının doğru olmadığını söyledi. Düşük enflasyona ve kur istikrarına önem veriyoruz dedi. Bakın Hazine Bakanı dün neler söyledi.
Hükümetimizin ihracatı desteklemek amacıyla yüksek döviz kuru hedeflediğine ilişkin yorumlarla karşılaşıyoruz. Bu yorum doğru değil. Türkiye dalgalı kur rejimi uygulamaktadır. Kurun değeri de nerede? Piyasada belirlenir.
İstanbul'da düzenlenen Türkiye iki bin yirmi üç Zirvesi ve Para Sohbetleri programında konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, ekonominin bu yılı yüzde dokuz civarında belki çift haneli bir büyüme ile kapatacağını söyledi.
Bir ülkedeki rekabet artışı verimlilik yani üretkenlik artışından, inovatif kabiliyetlerimizden, teknolojiyi üretme bir bir model.
Sağlıklı ve dengeli bir büyüme hedeflediklerini belirten Elvan, yapısal cari açığı azaltmaya dönük adımlar attıklarını kaydetti.
Değerli arkadaşlar, yüksek büyüyen ve makroekonomik görünüme ilişkin sizlerle paylaşmak istiyorum.
Küresel enerji maliyetlerindeki artışa da dikkat çeken Bakan Elvan, maliyetin büyük kısmını üstlendiklerini ifade ederek yüz birimlik ısınma amaçlı doğalgazı vatandaşa yirmi beş birime satıyoruz dedi.
Salgın döneminde reel sektörün ayakta kalması ve istihdamda üretmenin sağlanması hususlardan birisi vatandaşlarımızın enflasyona ezdirilmemesidir.
Elvan, düşük gelir gruplarını enflasyona ezdirmemek için çalışma yaptıklarını da aktardı.
İlgili bakanlıklarımızla Güçlü bir işbirliği içinde çalışıyoruz. Asgari ücret başta olmak üzere bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğiz. Kıymetli konuklar, borçlanma konusunda da son derece dikkatli ve temkinli bir yaklaşım içinde gösterdiğimiz hassasiyet hazinenin finansman ihtiyacını da azalttı.
Konuşmasında bütçe dengesine de değinen Elvan, bu yılın yüzde üç buçuğun altında bir bütçe açığıyla kapanacağını kaydetti ve kamu maliyesi kaynaklı bir risk yaşamadık, yaşamayacağız dedi.
Evet, Bakan Elvan'dan gelen açıklamalar bu yöndeydi. Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Rusya ile yıl sonunda sona erecek doğalgaz anlaşmasının yenileneceğini duyurdu. Önümüzdeki yılın başında bir yenileme söz konusu olacak dedi. Bu arada Merkez Bankası Ekim ayı fiyat gelişmeleri raporunda yükselen enerji fiyatlarına dikkat çekti. Yıllık enflasyonun gıda ve temel mal dışındaki gruplarda yükseldiği, en belirgin katkının enerji ve tütün ürünlerinden geldiği belirtildi. E, İhracatçılara yönelik hazırlanan kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Türk Hava Yolları iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğinde altı virgül iki milyar lira net kar elde etti. Geçen yılın aynı döneminde bir zarar vardı, hatırlayacaksınız, dokuz yüz kırk altı milyon lira. iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında Avrupa'da en fazla sefer yapan havayolu da Türk Hava Yolları oldu. OPEC üretimi artırmadı, az evvel de söz ettik. Amerika'nın daha önce planlananın üzerinde artırma baskılarına karşın planında bir değişikliğe gitmedi. Her ay kademeli dört yüz bin varil artırmaya devam edecek. İngiltere sürpriz yaptı. Hem faizleri sabit tuttu hem de tahvil alım miktarını değiştirmedi. Gerekçe artan vaka sayılarından dolayı ekonomik faaliyetlerin ivme kaybetmesi, pound'un değer kaybettiğini gördük. Küresel gıda fiyatlarında Ekim'de Eylül'e göre yüzde üç virgül dokuzluk bir artış var. Küresel gıda fiyatları on yılın zirvesinde, Temmuz iki bin on birden bu yana en yüksek seviyesinde. Bugün içeride önemli bir veri yok ama dışarıda Amerika'da tarım dışı istihdam verisini bekliyoruz. Şimdi piyasalarda e, Fed'den sürpriz gelmemesi ama İngiltere'nin sürpriz yaparak gevşek duruşunu koruması küresel risk iştahını artırmıştı. Bu sabah Çin'le ilgili kaygıların bir parça Asya piyasalarını olumsuz etkilediğini görüyoruz. Doların dokuz yetmiş altıya kadar çıktığını ama şu, şu anda dokuz yetmiş ikide olduğunu söyleyelim. E, bu arada Türk lirası yüzde bir virgül on üç düşüşle dün gün içinde en fazla değer kaybeden gelişen ülke para birimi oldu. Reel efektif döviz kuru endeksi Ekim'de TÜFE bazında iki buçuk puan azalarak altmış virgül otuz yediye düştü. Bu seviye Haziran ayında görülen tarihi dip seviyesinin ardından ikinci en düşük seviye. E, borsadan dün bir kapanış rekoru geldi. yüzde bir virgül seksen beş yükseldi. bin beş yüz yetmiş beş puandan BIST yüz endeksi kapandı. Amerikan borsalarında görünüm karışıktı. Avrupa'da alımlar vardı. Bu sabah Asya satıcı, satıcılı dedik. Brent türü petrol seksen dolar sınırında ve altının onsunda bin yedi yüz doksan beş doları izliyoruz. İçeride altını da göreceğiz. Gram altın beş yüz altmış iki lira, çeyrek altın dokuz yüz yirmi bir, yarım altın bin sekiz yüz on sekiz, tam altında üç bin altı yüz yetmiş dokuz lira. Şimdi Burcu Ünüvar'la birlikteyiz ve ekonomiye dair değerlendirmeleri almaya devam edeceğiz. Özellikle tabii Merkez Bankası'ndaki bu söylem değişikliğini de size sormak isterim. Orada enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarı konusunda E, cari dengeyi ön plana çıkarmasını nasıl yorumluyorsunuz? Cari fazlayla enflasyon düşer mi? E, ne dersiniz? Dün de e, fiyat gelişmeleri e, raporunda özellikle e, bazı yer alan ifadeler faiz indiriminin e, beklendiği vurgusunu güçlendirdiği yorumları yapıldı. Siz de katılır mısınız? Yani Kasım toplantısından da bir faiz indirimi bekliyor musunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Merkez Bankamız hem özellikle son enflasyon raporu toplantısında Sayın Başkan'ın açıklamaları bizler için de, iktisatçılar için de ilginçti, ilgiyle takip ettik. Çünkü biraz önce ifade ettiğim ortodoks yaklaşımların dışına çıkılabileceğine dair bir bakış açısı vardı. Ben eğitim aldığım yıllar itibariyle zannediyorum son derece standart bir enflasyon hedeflemesi bilgisine sahibim açıkçası. Yani enflasyon mücadelesi içerisinde kararlılığın, iletişimin buna uygun yapıldığı bir rejime dair bilgilerim var. Bunun dışında Sayın Başkan'ın ifade ettiği ödemeler dengesi üzerinden bir e, enflasyonla mücadelenin benim açıkçası okumaya ihtiyacım var, anlamaya ihtiyacım var. Belki Merkez Bankamız önümüzdeki dönemde bununla ilgili çalışmalarla da bizi besler. Fakat aslında dünyada da ilginç bir eğilim söz konusu. Bir takım politika yaklaşımlarında enflasyon hedeflemesinin dünyadaki ilk yıllarına hafif hafif dönüyoruz. Yani daha e, basit, temel, enflasyon yüksekse düşürelim. E, amasız bir yaklaşıma geçilme ihtimali söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'de de Merkez Bankası'nın bu küresel eğilimle senkronize olması beklentisi oluşacaktır. Benim açıkçası bu ay içerisinde Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmesine atfen bir faiz indirimi daha olabileceğini düşünüyorum. Ancak Merkez Bankası'nın son enflasyon raporundaki ödemeler dengesi üzerinden enflasyonla mücadele kısmında benim biraz daha okumaya, anlamaya ihtiyacım var. Merkez Bankası'nın bu konudaki çalışmalarını yakından takip edeceğiz.
Hı. E, yeni faiz indirimleri beklediğinize göre kurla ilgili tahminlerinizi de revize ediyor musunuz? Kur için ne öngörüyorsunuz? Bir ekonomist olarak hesap kitap yaparken hangi kuru baz alarak e, tahminde bulunuyorsunuz?
Şimdi e, tabii ki kur beklentilerin bir kısmını yansıtıyor. Örneğin içinde bulunduğumuz seviyenin Kasım ayında bir faiz indiriminin bir, bir kısmını yansıttığını düşünüyorum ben. O nedenle hani e, böyle bir lineer, basamak basamak sürekli T L'nin değer kaybettiği bir e, yaklaşım kafamda söz konusu değil. Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmesinin bir kısmının şu anda sizin biraz önce ifade ettiğiniz seviyelerin içerisinde yer aldığını düşünüyorum. Zannediyorum sene sonu için bu ayki para politikası kurulunu bir görmek gerekecek. Ondan sonra beklentilerde kartları bir tur daha dağıtacak piyasa. Şu anda var olanı yansıtıyor. Kasım ayının ortasına kadar bir faiz indirimi dahil büyük ölçüde yansıttığına inanıyorum ben. Ama ondan sonra bakacağız. Burada bir oyun değiştirici, sadece Türkiye için değil, gelişmekte olan ülke para birimleri için bir oyun değiştirici Çin olabilir.
Eğer Çin'deki endişelerin yayılıp emtia fiyatları üzerindeki köpüğü aşağı yönlü almasını beklersek, önümüzdeki dönemde bunun oluşabileceğine dair bir beklenti olursa gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde bir miktar değer kazancı görebiliriz. Onu da zannediyorum Kasım ayı içerisinde göreceğiz ve ondan sonra biz sene sonu beklentilerimizi yeniden sizlerle de paylaşırız zaten.
Şimdi genel hatlarıyla bugünlerde gündemde olan konu üfe tüfe makasının rekorda olması. Şimdi üretici fiyatlarında e, tabii ciddi bir artış var. E, orası tüfe'ye göre daha yükseklerde, yani yüzde elli civarında. E, üreticiyle konuştuğunuzda özellikle bu fiyat artışlarını, işte doğalgaza zam gibi bunları yönetmekte biraz e, zorlandığını vurguluyor üretici tarafı. E, ve üfe tüfe makası da yüksek olduğu için yani bu kaçınılmaz olarak tüketici tarafına yansıyacak mı? E, bunu merak ediyoruz. Bir yandan yeni yıl yaklaşıyor ve asgari ücrette yüksek oranlı artışlar yapılabileceği belirtiliyor ki bunun beklenmesinden daha doğal bir şey olamaz. Alım gücünün bu kadar düştüğü bir ortamda asgari ücret kesinlikle artırılmalı. Ama bir yandan da bir ücret fiyat sarmalına mı giriyoruz? E, ne dersiniz? Yani siz şu anda içinde olduğumuz e, durumu nasıl tanımlıyorsunuz bir ekonomist olarak ve geçmişte yaşadığımız herhangi bir dönemle de e, kıyaslama yaptığınızda hangi döneme daha çok benzetiyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Ee, ücret fiyat sarmalı konusu çok çok e, önemli. Bu vurgunuz için özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü dünya için, sadece Türkiye değil, dünya için de bir stagflasyon ihtimalinden bahsediliyor. Yani büyümenin zayıf olduğu, kabaca büyümenin zayıf olduğu, istihdam etmediği, enflasyonun ise yüksek olduğu. Ama e, bu söylemlerin hiçbir yerinde ücretlerden bahsedilmiyor ve bu çok eksik bir yaklaşım aslında. Biraz önce de ifade ettiğim gibi enflasyon en çok düşük gelir grubundaki kişileri vurur. Ücret artışları e, bir enflasyona karşı o e, gelir grubunu ezdirmemek için bir adımdır elbette ki. Ancak asıl yapılması gereken adım, ülkeden bağımsız olarak söylüyorum, herhangi bir gelir grubunu, özellikle de düşük gelir grubunu enflasyona karşı ezdirmek istemiyorsanız yapacağınız en önemli, atacağınız en önemli adım enflasyonu düşürmektir. Yani gelirdeki artış daha sonra e, farklı adımları doğru atmadığınız takdirde enflasyonu besleyici bir hale de gelebilir ve e, yine o e, grubu enflasyona ezdiriyor olabilirsiniz. O yüzden en doğru adım enflasyonla mücadeledir. Tüm dünyada biraz önce ifade ettiğim sebeplerle, yani hem tedarik zincirindeki kırılma, hem iklim mücadelesinin etkileri, hem doğal kaynakların üzerindeki baskı nedeniyle arz yönlü bir enflasyon görüyoruz. Dolayısıyla bu üfe üzerinden tüketicilere geliyor, gelmeye de devam edecek. Bununla ilgili düzenlemeler yapabiliriz ancak o düzenlemelerin etkisi hem sınırlı olur hem de bir süre sonra özel sektörün kar marjını vurarak orada da başka sıkıntılar yaratır. O nedenle tüm burada yapacağımız şey, enflasyonda bin dokuz yüz yetmişleri mi hatırlaması lazım dünyanın bilemiyorum ama öncelikli olarak enflasyonla mücadele. Peki neden bu kadar temel olan bir şeyde pek çok Merkez Bankası elini korkak alıştırıyor? Örneğin Lagarde hala enflasyon geçici diyor. Buradaki sıkıntımız şu, dünyadaki toparlanmanın kalıcı olduğuna güvenemiyoruz.
Hele de Çin gibi bir kapalı kutunun içi kaynarken buna güvenemiyoruz. O yüzden her ülkenin kendi dinamiklerine göre hareket etmesi gerekiyor. Bu nedenle gelişmekte olan ülkelerin politika faizlerinde bir miktar ayrıştığını görmeye başladık. Daha da göreceğiz.
Ee, Burcu Hanım, sona doğru yaklaşırken iki bin yirmi iki için de çok soru gelmiş. Yani şu anda aslında reel sektörün de bilançolarını bağlamaya çalıştığı bir dönem. Ee, herkes önünü görmekte biraz zorlanırken e, hem Türkiye hem dünya için iki bin yirmi ikide nasıl bir ekonomi öngörüyorsunuz şimdiden?
Aa, çok güzel soru ama çok da zor soru. Eğer, yani şöyle söyleyeyim, fiyatlandırma baskısının devam ettiği bir e, küresel ekonomi görüyorum. Toparlanmanın e, kırılgan olduğu, ancak Türkiye ve bu coğrafya özelinde e, dış talebin devam etmesi, ettiği bir dünya öngörüyorum. Burada Çin e, konusunda ben meslektaşlarıma göre daha endişeliyim. Çok uzun zamandır bu böyle. E, o nedenle de şöyle bir iki bin yirmi ikide şöyle bir güne uyanır mıyız diye de endişem var. Birdenbire tepe taklak olduğumuz, Çin'den gelen bir haberle birdenbire tepe taklak olduğumuz bir güne uyanır mıyız diye de endişem var. O yüzden çok çok temkinli gitmek gerektiğine inanıyorum. E, büyüme olacak. Büyüme tarafında çok ciddi bir endişem yok. Ancak enflasyon e, yüksek kalacak. Bu nedenle de gelişmekte olan ülkelerin para birimleri T L dahil kırılgan ve dalgalı bir seyir izleyecek. Sadece seviyeden bahsetmiyorum, volatiliteden de bahsediyorum.
Burcu Ünüvar, T S K B Ekonomik Araştırmalar Müdürü bu sabah geri sayımda konuğumuzdu. Kendisine teşekkür edelim. Onu uğurlarken reklama gidelim. Borsanın açılışına geri sayacağız.